Bu aralar herkes kayısı fiyatlarını soruyor. Biz de bugün Sanat Sokağı'ndayız. Tesadüfen burada Armağan kayısıyı gördük. Bir kayısı fiyatlarını soracağız. Gün kurusu ne kadar, diğer kayısı ne kadar, bir fiyatlarını soracağız. Hep beraber bir bakalım. Gel abi. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Abi 44 derece.
Hoş geldin.
Kolay gelsin. Abi şimdi herkes bize kayısı fiyatlarını soruyor. Kusura bakmayın, böyle hani müşteri olmadığı için girdik. Kayısı fiyatlarını ne kadar bir öğrenebilir miyiz?
Sarı kayısı jumbo olan 750. Diğer gün kurusu da 850. Şu an fiyatı 750.
Yani sarı kayısı 750, diğer gün kurusu 850.
Gün kurusu olan da 850.
Arkadaşlar tabii ki bu bir dükkan satış fiyatı, doğru mu?
Evet.
Belki Şire
Gün kurusu yeni mahsul.
Yeni.
yeni mahsul, evet.
Ayrıyeten yeni.
Yeni mahsul. Belki hani Şire pazarında da bunun kadar değildir ama mesela şöyle şunun fiyatı ne kadar abi?
Bunlar 1000 lira.
1000 lira, bu bir kilo falan var mı?
Bir kiloya geçiyor. Bu şunlar 1 kilo. Bunlar 700 lira mesela.
Arkadaşlar şu elimde gördüğünüz kayısı 1000 lira. Hemen onun biraz daha küçüğü var. Bu da 700 lira. Armağan Kayısı'dayız, Sanat Sokağı'ndayız. Sadece bizden kayısı fiyatlarını sormuşlardı. Ondan dolayı geldik. Söylemek istediğiniz bir şey var mı abi bu arada?
Abi teşekkür ederim Malatya'dan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Herkesi Armağan Kayısı'ya bekleriz. Sanat Sokağı'ndayız. Başka şubeleriniz var mı?
Var.
Söyle abi, yerlerini de söyle.
Bir tanesi Sivas Caddesi'nin köşesinde Malatya'da. Diğeri yeni açıldı. Fahri Kayan'da MDK'nın yanında. Bir diğer şubemiz de aşağıda konteynerde.
Konteynerde Armağan Kayısı'ya hepinizi bekliyoruz.